Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube'a attığımız videoların boyutunu nasıl düşürebileceğimizi göstereceğim. E, biliyorsunuz hepimizin kanalı var. Hepimiz günde iki üç kere e, kanalımıza oyun videosu atıyoruz arkadaşlar. E, bazen e, kısa kesmek zorunda kalıyoruz. Çünkü boyutu çok e, büyük oluyor ve e, YouTube'a atarken ki beklediğimiz süre uzuyor. E, bunu nasıl minimuma indiririz? Bunun için size güzel bir uygulama göstereceğim arkadaşlar. Programımızın ismi e, Hand Brake arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle güzel, kullanışlı bir e, basit bir uygulama. E, bunun linkini videonun altına atacağım arkadaşlar. Dilerseniz indirip kullanabilirsiniz. Şimdi size nasıl çalıştığını göstereceğim. E, burada bir tane Point Blank videom var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüz yirmi sekiz megabayt. Bunu öncelikle programımıza atalım. Birbirleriyle, birbirleriyle tanıştıktan sonra buraya masaüstüne kaydedeceğimiz ismi seçelim. Mesela şöyle bir şey yazalım. Browse diyelim. Daha sonra masaüstüne kaydet diyelim arkadaşlar. Şimdi buradaki ayarlar hiç dokunmayalım çünkü e, normal ayarlar bunlar. Ve start diyelim. Gördüğünüz gibi video burada işleniyor arkadaşlar. Yaklaşık iki üç dakika sonra videonun işlenmesi bitecek ve bizim bu yüz yirmi sekiz megabayt olan dosya boyutumuz daha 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 da küçülecek. Onu bitirsin. Ben size şöyle kanalımızı göstereyim. Bakalım bakalım bitmiş mi arkadaşlar? Şu an yüzde altmış dört derken yetmiş oldu. Ee, tabii ben küçük boyutlu videoları bile çeviriyorum arkadaşlar. Ee, beklemek istemiyorum iki üç dakikada olsa. Gördüğünüz gibi e, finish it dedi. Sonra masa üstüne geliyoruz. Buraya kaydettiğimiz videoya bakıyoruz arkadaşlar. Bakalım boyutu ne kadar olmuş. Gördüğünüz gibi yaklaşık dörtte biri kadar azalmış ve otuz dört megabayt olmuş arkadaşlar. Ee, YouTube videolarınızda bunu kullanabilirsiniz. Ee, eğer bu videonun serisini istiyorsanız arkadaşlar beğenebilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Çok daha destek vermek için abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bir önceki videoda çekilişimiz vardı, ona katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi tatiller arkadaşlar.